Okey. Başlattım. Başlattım.
Hadi başlıyoruz.
Hayır. Hayır.
Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Selim'le birlikte çift facecam yapıyoruz. Selim tam şu tarafta.
Buradayım.
Şu tarafta.
Buradayım abi. Buradayım.
Bugün Minecraft oynayacağız Selim'le beraber.
Buradayım abi.
Hadi videomuza geçelim.
Evet.
Senin... Ah! Ah!
Winner winner chicken dinner. Like. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Selim dur dur, bekle bekle. Şu an videoda değiliz.
Hı.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Ya ben kayıttayım ya, ona söylüyorum.
He tamam. Kesin kayıttasın değil mi? Bakayım be.
Evet, kayıttayım. Ben işte kayıttayım ya. Kayıttayım işte. Ha. Şimdi Bedwar. Arkadaşlar gitti. Bir tane yok.
Geldim.
Ne? Yapı yarışmasını aç.
Şimdi yapı yarışması mı?
Evet. Yapı yarışması.
Tamam, yapı yarışması açalım.
Wow, yeah boy. Arkadaşlar, hadi bakayım. Wow, good. Wow, good.
Allah'ım ya. Solo mod, holiday mod, teams mod. Seninle beraber girelim.
La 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 la. Sen hangisi sensin?
Ben buradayım bak. Gel gel. Şu tabelanın orada. Zıplıyorum.
Ben burada. Ben buradayım. Ben kırmızının oradayım. Ben kırmızının içindeyim.
Hangi?
Selam.
Selim ben buradayım, gel gel. Hadi bakalım ne çıkacak.
Tamam. Buradayım. Bakalım ne?
Ay bakalım güzel bir şey çıksın dedik.
Arkadaşlar ne çıkacak? Ana birisi Among Us şey yapmış ne?
Dur bakalım.
Ne çıkacak?
Şimdi cheese. Cheese ne lan? Neyse onu geçelim. <laughs> Wallet'ı bilmiyorum.
Sis.
Solar system.
Sis gibi.
Chest. Chest. Sandık. Elephant.
Hı.
Fil. Fil.
Fil.
Herkes fili seçiyor Selim. Fili en alttakini seç.
Hı.
Elephant yapıyoruz.
Fil. Tamam. Tamam.
O doğal ortam yapalım Selim. Çalı atıyorum ben bir tane. Çalı attım. Aralara su koyayım böyle.
Su mu? Ha tamam. Sular. İyi.
Ha şöyle. Su kovası. Tamam.
Böyle bir şeyler. Aa bak su.
Sonra şuraya ben file yavaştan başlayayım ama neyle başlayacağımı pek bilmiyorum.
Şimdi.
Elephant'ımızı neyden yapalım derken süre bitecek galiba.
Aynen şöyle bir neyden yapalım? Açık gri. Hadi be. Açık gri. Açık. Gri. Gri. Beton. Niye alamıyorum? Ha tamam aldım. Aa alamıyorum onu. Beton alamıyorum. O zaman.
Ya neyse taştan mı ya yapalım işte bir şeyler. Selim ben başladım ben.
Taştan mı? Tamam. Hem yastıktan olsun mu?
Yok artık.
Şaka yapıyorum. Taş tamam.
Şimdi
Taş alayım. Tamam.
Selim ben şekli belirleyeyim sonra. Ayaklarını yapıyorum şu an.
Ve arkadaşlar bende azıcık kasıyor da ondan bir şey olamaz.
Şimdi
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar şu anda en iyi oynayışımla oynayacağım. Sıkıntı olmaz.
Selim oynayış değil ki. <laughs> Oynayış değil.
<laughs> Şaka yok. Şaka.
Dur bakalım.
Kulağım kaşınıyor.
Şimdi
İçini dolduralım.
şuraya şöyle mi? Ha, şuraya da bir tane koyacağız. Selim çık çık. Çık çık çık. Ama ya.
Dur bakalım kaç blok 3. Ama seni azalıyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ben de. Yanlış yere yapıyorsun ama.
Selim çıksana ya şuradan.
<laughs> Ya Kerem,
Selim çık hadi. Süremiz gidiyor bak.
ben de yardım etmeye çalışıyorum ya sana ne?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son.
Oo. Tamam. Aa!
Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam koydum.
Tamam. Gölde. Şimdi
Şimdi bacakları yavaştan geçeceğiz.
ya ey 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 4 dakikamız kaldı ha.
Dur yapalım.
Hemen hemen hemen. Hemen hemen let's go. Dur ben de şuraları şey yapayım. Öyle yapayım.
Arkadaşlar 2 haftadır video gelmiyordu. <laughs> O da bizim şeyimiz yani.
Arkadaşlar.
<laughs> Çekemedik. Tamam. Şimdi çekiyoruz.
Aynen biz de çekemedik.
Önemli olan bu ve çift facecam çekiyoruz.
Kerem. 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 Kerem burayı yapsana.
Neyi?
Burayı. Bura.
Tamam yapacağım.
Arkadaşlar uçuyorum. Vay, hiçbir şey gözükmüyor.
He attı seni.
Şimdi
<laughs>
nasıl? Nasıl attı? Hem şurayı yap.
Şuraya. Kerem öbür yeri yap.
Arkadaşlar bu arada 10 like'da survival çekeceğiz. Onun için like'a abanın bakalım.
Evet. Paf arkadaşlar paf. Bastırın arkadaşlar şu anda. Bastırın bastırın. Yorumları görelim ha.
Elephant yapıyoruz.
Kerem. Ya Kerem bu ayağı yap şimdi Allah'ım.
Ama süremiz az kaldı.
Aynen. Önce yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir de bilmeyenler için söyleyeyim. Evet. Zaten kim bilmez ki bunu be.
Elephant.
Minecraft olmuş binlerce.
Tamam yapıyorum.
Ya Kerem şunu yap artık be.
Galiba bir tane daha. Sen bekle.
Evet 2 minut. Sen oraya doldursana. Ya ben de koyayım. Tamam. Aa, içine düştü. Boşluk. Şöyle yapıyoruz. Ya Kerem artık bu bacağa yeter mi sana?
<laughs>
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Kulak düştü. Taktım taktım taktım. Alo? Bir minut. Bir minut kaldı, bir minut.
Minute. <laughs> Yes.
<laughs> Bu ne?
Selim kırma kırma kırma. Kırma.
Kırdı bak. Kırdı bak. <laughs> Bir minut kaldı. Çabuk çabuk bir minut. Arkadaşlar bir minut kaldı. Bir minut. Bir minut. Arkadaşlar bir minut kaldı. Like up bastırın. Şöyle bastırın arkadaşlar.
Hadi bakalım yapalım.
Bu şey mavi olsun. Yani şu renk olan, bu renk olanın değil.
Evet.
Bu renk olanın değil, bu.
Şu tarafta mı göstereyim? Şurada bir tane animasyon yaptık. Görüyorsunuz.
Aa, ben de bu.
Ya biz niye böyle bir şey yapmadık ya? Tamam, okey.
Pop pop.
Okey, ne pupu? <laughs> Pup diyor ya.
Pop.
Poop.
Oh.
Oh. Poop. Neyse iyi yani. İyi. Yeşil.
Oh. Pup ya.
Yeşil.
Ağzı yok bunun.
Yeşil. Veya bir şey var.
Wow. Bence güzel, fena değil sanki. Ama değmez, bu da değmez.
Yani fena.
O
Oy veremedim. Legendary. Legendary bu.
ne?
Bu le.
Okey. Epic.
Bu kazanır, bu kazanır.
Bu ne?
Şey. Bu ne? Ya küçük yapmış be.
O. Ağlayan fil bu. Oha, bu koyun. Koyun bu, koyun bu ne?
<laughs> Koyun mu bu koyun ya?
Ne?
Bakayım.
Legendary. Bas bas bas.
Bas bas.
Hayır. Yarısı yok. Yarısı yok. Good. Bu ne ya? Pup. Bizimki daha iyi.
Pup.
<laughs>
<laughs> Deve değil ya.
Oo.
Legendary ya.
Bu bizim kedi bildiğin duman bu. Duman.
Aynen arkadaşlar.
Herkes okuyacak bak.
Bu bizim.
Okuyun okuyun.
Okuyun arkadaşlar.
Telefon sok.
Siz de okuyun.
Biz kazandık. <laughs>
Yeah. Aa, biz kazanmadık. Bu kazanmış.
Aa, kesin kazanır dediğin mi? Hayır, o değilmiş. Hayır ya. Neyse, hemen diğer elimize geçelim.
Yani. Like'ları bastırın görelim. Dislike değil.
<laughs> Tamam. Şimdi burada bacak var. Müzik var.
Bacak, bacak. Müzik, müzik.
Eating.
Ne?
Sonra işte orange var. Marshmallow var.
Orange.
Marshmallow, marshmallow.
Marshmallow. O hangisi?
En alttaki. Aa, müzik çıktı. Müzik.
Müzik ne?
Müzik.
Müzik ne?
Sen müzik yapacağız, müzik.
He, tamam.
Bak, masa yapalım öncelikle.
Tam ben takta aldım.
Bekle. Bekle, masayı yapmak için önce yeri ben tahta yapayım. Masayı da şeyden yapalım. Kuvars.
Kuvars mı?
Evet.
Kuvars. Ben yeri zaten
Ya. Kuvars alınmıyor mu?
Hakem ben bir yer koydum işte.
Ha, alınıyormuş, tamam. Başlıyoruz Selim.
Tamam başlayalım.
Bu sefer çok hızlı ve çok güzel yapacağız.
Kuvarsı.
Piyano yapacağız Selim. Aa, piyano mant.
Kuvarsı ben.
Aa, üstünde işte öyle org yapacağız. Org. Çok mu küçük o? Hatta iyi oldu. Selim ne yapıyorsun? Sen kuvarsı bile almadın.
Kuvarsı bulmaya çalışıyorum.
K yaz çıkar.
Ha ben E mi?
K K.
K mi?
Devam.
K mi?
Evet, K K.
K.
Benim adımın K'si.
K. Yazmadı. Yazdım çıkmadı.
Sen ben ne bileyim. Ben de yazınca Ç. He. Sonra U yaz.
U mu? U ne? O hangisi?
U U.
Bu. O hangisi? O hangisi?
Selim.
Alo.
Ya U işte U.
Alo. Ya U ha.
Esula'nın U'su.
He?
Esula.
E. Sula.
<laughs> Esula.
<laughs> E Sula. <laughs> Ya 14 dakika oldu be benimki.
Sen videoya kaç like istiyoruz?
1000.
Bilmem. <laughs> Hayır, 10 like istiyoruz.
100 lira.
Survival için 10 like bekliyoruz arkadaşlar.
Ya hayır ya Kerem neden uzak?
Selim 10 like çünkü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç like biliyor musunuz? 30 like bastırın. Çabuk çabuk.
30 like.
Göreyim. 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 O like'ları göreyim.
<laughs> Bastım.
Bastırın.
<laughs> Tamam, yapıyorum.
Ya ben bulamıyorum kurarsı.
Sen yapana <laughs> bulana kadar Selim ben yaptım bile.
Ha yaptın mı? O zaman ben yapmayayım.
<laughs> Yap ya, yapsana. Dur dur dur.
Ama sen yap. Ama ben kuarsı bulamıyorum.
<laughs>
Atsana.
Şu an tek aklımdaki şuradaki org.
At sen kendin bul.
Şu an resim koydum. Şuradaki org. Onu yapacağız. Şimdi siyah. Siyah şal kırmızısı.
Arkadaşlar buradan görüşürüz.
Terakota. He. Terakota vardı bir de.
Terkorta mı?
<laughs>
Aa.
Terakota. <laughs> Allah'ım. O nasıl gülüş Selim ya? Hatta şöyle yapalım. Terakota. Aa, bana da şöyle söyletiyorsun ya. Şimdi şuraya orgu yerleştirelim.
Kerem.
Ne?
Kerem. Ben sen siyah odun koymuştun, ben beyaz odun koymuştum. Beyazlaştırdım yere.
Ha tamam.
Temizlenmiş gibi olmuş olsun istedim. 3 dakikamız kaldı.
Biliyorum. Neredeyse bitmek üzere. Müzik nasıl olacak bilmiyorum ama. Yani şuradaki notumu görüyorsunuz.
Ne?
Görüyorsun. Arkadaşlar notum normalde müzikte 80'de. Ben kendimi aşağılamak için öyle bir şey yapmıştım ama geri 100'e yuvarlamış hoca. Güzel yani. <laughs>
Görmüyor arkadaşlar.
Tamam.
Görmüyoruz. Görmüyoruz. Görmüyoruz.
Şöyle nasıl batışlı bir şey mi yapsam acaba?
Yok ya.
Şimdi beyaz.
Bence de gitar yap direkt gitar.
Gitar yap. O Selim o kadar yaptım.
Yapalım.
Şimdi halı yapayım hatta.
Halı mı?
Halıyla.
Halı neden?
Aa ne yapıyor Selim? Çık.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım.
Selim çık ya. Hadi yapıyorum.
Çıkacağım. Şuraya.
Bir şeye benzeyecek inşallah.
Nerede çarşaf? Şuraya benzeyecek inşallah. Yani bilmiyorum arkadaşlar yani. Arkadaşlar 18 dakika oldu. Ne yapacağız bilmiyoruz. Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum.
Hı, sen boş boş oturuyorsun.
Ben sadece izliyorum. Yapıyor mu yapmıyor mu diye. Arkadaşlar o sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Yapmasan ceza mı vereceksin?
Ya ne yapayım yani? Yapmasan da ben yapacağım. Ne yapayım yani? Ben versin kursları falan. Ondan sonra yaparım. Yaparım. Yani.
Tamam şu an ben yapıyorum zaten.
No, mama. Baby shark do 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 mommy shark.
Ya halı koyulmuyor şaka gibi. Hah.
Baby shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark. Baby shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Yapıyorum Selim, yapma yapma şunu ya.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy.
Selim telif yiyeceğiz, telif telif. Videodan para kazanamayacağız.
Baby shark do. 30 dakika. 30 minute.
Yapıyorum. <laughs>
30 minute kaldı. 30 minute. 30 minute. 30 minute. Alo.
Aa! <laughs>
Koy. Koy. Aa, 10 dakika.
Piyano.
Oldu mu?
Hadi bakalım. Güzel oldu.
Ya nasıl güzel oldu. Şuraya boş bıraktın.
Oha. Bu ne? Pup. Süper pup hatta.
Bu. Hayır, süper bu puanlarımızı etkiliyormuş.
Selim <laughs> ne yapayım?
Aa.
Pup. Hiçbir şeye benzemiyor.
<laughs> Senin daha çok TikTok'a benzettim ben ama. Aa, aklımı okumuş adam.
Ya bak. Bu. Bak Legendary.
Oha, oha.
Bak Legendary.
Senin Legendary'si yok da. Good'u vardı ama veremedim neyse.
Legendary.
Bu ne?
Ya bu kadar mı gitmiş? Ya bu.
Aa, karanlık olduğu için süper poop veriyorum. <laughs>
Ya puanlarımızı etkiliyor puan ya.
Bana ne? Sese gelip dinlediysen bana ne? Bu ne?
Bu şeyden
Gitar düz. Okey.
yok ya.
Yani Legendary.
Ay yani arkadaşlar Legendary. Basın basın basın. Arkadaşlar bizimki. Hatta gösterelim. Arkadaşlar şu anda ne oynuyoruz belli.
Bu ne?
2, 1 video.
Senin bu elden sonra şeye geçelim mi? Ne onun adı?
Ne? TNT.
TNT ya da Bed Wars. Bed Wars oynamayalım bence bugün. Çünkü çok şey oldu.
Tamam.
Çok oynadık şey.
Evet. Evet. Ken benimki 21 dakika oldu. Ben bir şey...
Aa, benim fikrimi çalmış ama güzel olmuş.
Pup.
Fena değil. Hatta yani fena tam pupluktu gerçi ya.
Yok pup. Pup.
Ev yapmışsın kankam, iyisin ha.
Ya ev yapmışsın kanka.
Oo. Okey verdiğim birinci olmuş.
Bu.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şeye geçelim, ne onun adı?
TNT.
TNT'den kaçma. Hadi geçelim.
Telif telif atarız. Telif telif adamlara.
TNT Run'dı değil mi?
Evet TNT run.
Tamam hadi girdik.
Eşek.
Evet arkadaşlar şu an girmiş bulunmaktayız.
Evet. Arkadaşlar arkadaşlar çok iyi oynayacağım. En iyi oynayışımla. Arkadaşlar da 3 tane jumble jump var. Ondan dolayı şeylerden de kaçabilirim.
Double jump var diyor Selim. 3 tane.
Evet double jump. Evet 3 tane.
Şimdi bakalım.
Aa, düştüm.
Şuradan. Koşu. Aa, oyun kastı, oyun kastı ya.
Ben de beni kaçtılar.
Bro bro bro.
Double jump.
Aa, hayır.
Zıplayacağım.
Tamam şöyle oynayalım biraz.
Neyse zıpla. Aa, double jump. Kullanmışım.
Ben bir tane 5 tane hakkımız varmış Selim. Yanlış söylemişsin.
Ha. 5 tane varmış.
Yalnız parkur prosu gibiyim.
Ya ben parkur dur. Ya ben son kata düştüm. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa!
Ya bu
Tuşum gitti. Tuşum gitti.
düştüm.
Aa!
Düştüm. Öldüm.
Aa! Aa, double jump'ım varmış. Arkadaşlar tuş gitti ya. Şuraya göstereyim. Tuş gitti.
Bir daha oynayalım hadi.
Bir daha mı? Tamam. Tuş girmiyor ki.
Uşak. Nerede çarşafım? Nerede çarşafım?
Oha! Ha okey. Tamam girdim.
Uşak.
Tamam.
Zayma.
Play again dedim Selim.
Ha.
Right click.
Oo, bu sefer bu. Ya Kerem ben hızlı koşa basınca hızlı koşmuyor.
CTRL'ye basacaksın Selim.
CTRL mi?
Hı hı.
Ya. CTRL hangisi? Benim de ups ups diye koşuyor.
Iptıs ıptıs. Sen şöyle mi koşuyorsun? Iptıs ıptıs. <laughs> Neden en alt kata düşüyorsun zannediyorsun? En baştan düşmeyeceğim. En baştan düşmeyeceğim. Aa,
Düştüm ben. Ben direkt son kata düştüm.
<laughs> Hiç de tepki vermiyorsun ya. Aa! Aa! Son kata düş. He zaten öyleymiş. Son kat. Tek bir kat, bir de diğer kat var.
Double jump. Jump. Double jump. Double jump. Jump. Double jump. Double jump. Double jump. Double jump. Double jump. Öldüm. Sen öldün mü? Alo.
Ben yaşıyorum.
Alo, sesim geliyor.
Geliyor.
Wow.
Tamam geliyor geliyor. Hayır ya. Abi. Şunları içeri çektim. Hep o rahatsız ediyor. Tamam neyse hadi Selim. Gel düelloya birkaç el atalım sonra videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Vallahi düelloda ben yenerim yani.
Arkadaşlar bu klavyeyle oynuyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Aa dur kit alacağım. Selim şeye tıklayıp kit alabiliyorsun. Archer olmasın.
Hayır.
Şunu aldım mesela. Oo, oo. Ya inanılmaz kötü geldi ya.
Hayır ben kit almayacağım.
Pa. İneğine vurdum.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Lan dur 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 dur. Balta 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 vur.
Allah Allah Allah.
Pa pa pa.
Abo! Diamond pickaxe.
Pa. Arkadaşlar çok iyi.
Can bas, can, can bas, can.
Pa pa pa. Ya can mı?
Ben burada ineğimi şey yapıyorum.
Basamıyorum.
Basamıyor mu?
Basamıyorum.
Ver ver ver. Al mantar güveç. Mantar güveç.
Mantar güleç, mantar güleç.
Gel lan buraya.
Pa.
Woo! Bak. 360 derece. Aa. 300. Oha!
Kaçtı. Pa, öl, pa. Pa, öl.
Aa!
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. İnek kaçar. İneklere vur.
Bak bak, şov şov şov.
Arkadaşlar nasıl çabuk?
<laughs>
Hop hop.
O inek de kaçıyor.
お前もう死んでいる。何？
Gel.
Ne? Gitti. Şak.
Abo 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 abo.
Ben ya bende kastı bir şey oldu.
Gel. Gel lan buraya. Aa, oyun mu kastı?
Evet.
İnekler öldürdü. Aa, bir şey yazıyor. He, disconnected. Evet. Galiba Selim disconnected oldu. Alo, sesim geliyor mu?
Okuyorum.
He, tamam. Giriyor mu? Tamam, bekle. Bir invite. Hı. Tamam, gel yanıma gel, videoyu bitirelim. Gel buraya konuş. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, video kanalımıza destek olmayı.
Evet. Arkadaşlar nasıl oynadım?
Kameraya gel, kamera.
Nasıl oynadım arkadaşlar? Yani başka bir şey.
Şuradan da i işaretinden Selim nasıl oynadı ona karar verebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selim gözükmüyorsun.
Yumruk yumruk.
Şöyle yap.
Hayır yumruk.
Kameraya doğru kapatsana.
Hayır yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Ya yumruğu yapış yapamadım.
Görüşürüz. Tamam hadi yumruk yap. Kameraya gözüksün.
Elim.
Hadi bay bay.
Kalk kalk kalk, ben yumruk yapacağım.
Al tak şunu yap.
Arkadaşlar
Selim şuraya dur.
ve yumruk.
Selam. Görüşürüz.
Bye, goodbye. Selamun aleyküm. Selamun.